4 Kasım 2024 tarihinde başlayıp bugün itibarıyla sona eren Talim ve Tashih-i Huruf kursumuzun belge törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة.
Sayın İl Müftüm, din gönüllüsü, değerli dostlarım. Bugün bu mübarek Cuma gününde talim ve tahsil huruf kursumuzdan mezun olan arkadaşlarımızın sevincine ortak olmak, dualarımızla, güzel dilek ve temennilerimizle onların yanında olduğumuzu göstermek üzere buraya toplanmış bulunuyoruz. Aynı zamanda bu törenimize teşrif eden Sayın İl Müftümüze ve sizlere çok teşekkür ediyorum. Allah sizlerden razı olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli İl Müftümüzün rehberliğinde Diyanet İşleri Başkanlığımızın bizlere sürekli olarak talim ve tavsiyelerinde şöyle bir durum var. Kendimizi sürekli olarak güncellemek, bilgilerimizi tazelemek, daha güzel, donanımlı bir şekilde halkımıza din hizmetini sunabilmek için gayret gösteriyoruz. Bu talim ve tahsil huruf kursumuz da işte gösterdiğimiz bu çabaların, gayretlerin bir numunesidir. Bugün bu kursu tamamlayan arkadaşlarımızdaki fevkalade güzel gelişimi kendilerini yeni donanımlı, mücehhez bir şekilde görmekten memnuniyetimi ifade etmek isterim. Bir şekilde kursa devam etmelerinden dolayı, kursun başarılı bir şekilde tamamlanmasından dolayı öğretici arkadaşlarıma ve kursiyerlere Sayın İl Müftümüzün huzurunda da özellikle teşekkür ediyorum. Devletimizi, milletimizi, İslam aleminin büyük felaketlerden muhafazasına vesile olmasını ve yakın zamanda feci bir hadise sebebiyle canlarını kaybeden vatandaşlarımızın rahmeti, Cenab-ı Hakk'ın katında rahmetine vesile olmasını özellikle temenni ediyorum ve saygılar sunuyorum.
Kazım Cevat Altan, Mustafa Yüksel, Orhan Yılmaz, Rasim Enes Sorgun, Rıza Yılmaz, Sarun Şefi, Oduyla da Harun Dinç hocamız.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bir garipsin şu dünyada.
Gülme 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 ağla gönül.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Mucez olacak birkaç hususun altını inşallah çizerek Cuma'nızı tebrik ediyorum. Bu güzel etkinlikte başta ilçe müftümüze, emeği yüreği geçen tüm kardeşlerimize, talim ve tahsil kursumuza gelen 3 ay boyunca her türlü fedakarlığı, takdiri kendilerinde toplamış olan din gönüllüsü, görevlisi arkadaşlarımıza teşekkürlerimizi, muhabbetlerimizi arz ediyoruz. İyi ki varsınız diyoruz. Bu konuda eşlik eden hanımefendilere de ayrıca teşekkürü, arzı hürmeti bir borç biliyoruz. Şunu ifade edeyim. Öncelikle kıymetli müftümüz ifade ettiler. Kartalkaya'da 80'e yakın canımızı yitirdik. Hakikaten yüreğimiz dağlandı. Hüzünlendik. O güzel insanların yerine kendimizi koyduk. Şunu ifade edelim ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem güzel ahlakla bezenmiş bir iman bizi salih ameller işleyerek ahirete kurtaracak amelleri nasip etsin diye Peygamberimizin duası vardır. Bize düşen işimizi en güzel, mutkin diye, en güzel, en değerli, en kıymetli olarak yapmak, tüm önlemi, tedbiri hakkaniyete, adalete, doğruluğa, dürüstlüğe, alın terine uygun bir hale getirmek. Bakın Miraç inşallah pazar günü itibariyle Miraç kandilimizi kutlayacağız. Şimdiden tebrik ediyorum. Orada Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem fıtratı seçiyordu. Fıtratı izliyordu. Ve bize de fıtratı getirdi.
Cenab-ı Allah alın teri, hakkaniyeti, doğruluğu, dürüstlüğü, işimizi iyi yapmayı bizlere nasip eylesin. Ve vefat eden tüm kardeşlerimizin ruhları şad olsun, makamları âli olsun, kabirleri pür nur olsun. Rabbim bizlere böyle bir daha acılar göstermesin. Önlemi, tedbiri, gayreti, azmi bizlere nasip eylesin. Bir daha böyle elim kazalar, acılar yaşamamak uğruna gayretimizi, ibretimizi, öğüdümüzü almayı bizlere nasip eylesin. Çünkü Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de kutlu sözlerinde akıllanmayacağız, ibret almayacağız mı, düşünmeyeceğiz mi, bakmayacağız mı şeklinde çeşitli ibareler vardır Kur'an-ı Kerim'de ve sünnette. O vesileyle bizler de Allah'ın izniyle ibret alanlardan olacağız ve din görevlisi ve gönüllüsü olarak toplumumuzu en güzel bir şekilde, sahih bir şekilde, doğru bir şekilde bilgilendirmeye, münevverler olmaya ve en güzel bir şekilde miracımızın yakıtı olmaya elimizden geldiği şekilde gayret edeceğiz. Bu konuda emeği geçen hocalarımıza, bu güzel kursumuzu tertip eden hocalarımıza ve kursumuza her türlü fedakarlıkla katılan arkadaşlarımıza bir kez daha teşekkürlerimi ifade ediyorum. Ve Miraç Kandilimizin inşallah vatanımıza, ülkemize, insanlığa, ümmetimize hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Hocalarım iyi ki varsınız. İyi ki böyle anlamlı birliklerimiz var. Günlerin en hayırlısı olan Cuma gününde şu anda birlikteyiz. Cuma gününde öyle bir an, öyle bir saat vardır ki bu güneşin batışına kadar devam eden süreç içerisinde Cenab-ı Allah dualarımızı, niyazlarımızı, tevbelerimizi dergâh-ı uluhiyetinde makbul eylesin inşallah. Hayatımızda farklı düşünceler, farklı inanç şekilleri, farklı karakter inşaları olabilir. Bizim inançlarımız hususunda tartışma olmaz. İnancın üzerinde bir tartışma olmaz. Yani Miraç hususu bizim için bir iman meselesidir. Kur'an ve sünnet Gerçekleştiğine dair bilgi veriyorsa artık bu iman meselesidir. İman meselesi, inanç meselesi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin en kıymetli dostunun ifadesiyle o söylüyorsa doğrudur anlayışının, imanının, kalibresinin, duruşunun kalitesinin yansımasıdır. Biz böyle bakıyoruz. Ama fikirler, tasavvurlar, nazarlar, görüşler değişebilir, eleştirilebilir. Bu konuda da şeffaf olmak her zaman bizim hizmet kalitemizi artıracaktır. O vesileyle değerli dostlar, imanımız kavi Allah'ın izniyle. Ama her türlü yoruma, fikre, düşünceye, eleştiriye açık olmak ve münfetih bir zihinle inşirah olacak kalbimiz şeklinde en güzel bir şekilde açık olmaya, hayata ve hayat sonrasına inşallah bizi ahirette kurtaracak ameller sahibi olmaya, imanımızı da Peygamberimizin duasında geçtiği şekliyle ahlak bütünüyle kurmayı Cenab-ı Allah nasip eylesin. Ediyorum, Cumamız hayırlı ve mübarek olsun inşallah.
Hocam Harun Dinç hem öğrenci hem öğretici. Ne güzel hem maşallah.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر.
Öncelikle Kartalkaya'da çok üzüldüğümüz, ciğerimizin dağlandığı, acılar yaşadığımız kardeşlerimizi kaybettik. Ruhları şad olsun, makamları âli olsun. Rabbim kederdide ailelerine sabrı cemil, ecrü cezil ihsan eylesin. Rabbim bizleri bir daha böyle acılar yaşatmasın.
Evet, Miraç gecesi de böyle bir zaman diliminde Peygamber Efendimizin hüzün yılının arkasından gelmiş. Peygamber Efendimizin ruhu, anlayışı, düşüncesi, hayata bakış açısı yeniden bir şekil almış ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem getirdiği bir takım hediyelerle ümmetine en güzel örnekliği sergilemişti. Fıtratı seçmişti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve bize namaz gibi dirilişimizin kaynağını hediye olarak takdim etmişti. İnşallah bu Miraç gecemiz bizlere, ümmete, millete, insanlık alemine hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan nasip eylesin. İnşallah yükselme derecelerinde bizi ahirette kurtaracak amelleri nasip eylesin. Özellikle adaletle, hakkaniyetle, ahlakla çerçevelediğimiz bir imanı ve duruşu, kaliteyi, kalibreyi bizlere nasip eylesin. Tüm halkımızın, Tavşanlımızın inşallah ve Kütahya'mızın Miraç Kandilini şimdiden tebrik ediyorum. Rabbim inşallah tekraren böyle hüzünler, acılar, sıkıntılar yaşatmasın. Rabbim milletimizi, ümmetimizi, insanlığı deprem gibi, yangın gibi felaketlerden, arazi ve semavi afetlerden Rabbim bizleri korusun inşallah. Ve özellikle ilçe müftülüğümüze burada çok teşekkür ediyorum. Sabahtan beri bir takım etkinlikleri tertip ettiler. En güzel bir şekilde hafızlarımızla beraberdik. Din görevlisi, gönüllüsü arkadaşlarımızla birlikte olduk. Talim ve tashih kurslarımızı icra ettik. Rabbim inşallah Tavşanlımıza, yarınlarımıza hayırlarında vesile olsun diye ümit ediyoruz.